Arkadaşlar hepinize merhaba. Bitcoin Salih YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün hemen e, B N B incelemeye başlayalım. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bitcoin Salih YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber B N B analizimiz olacak. Teknik analizimiz. Yönümüz ne tarafa doğru? Dilerseniz hemen analizimizle başlayalım. Şöyle e, üç yüz yirmi dolar seviyesinde bir yatay desteğimiz olmuştu ve buradan yükselen kanalımız içerisine doğru B N B girişini yaptı ki burada yükselen kanalın üst trend çizgisi güzel bir direnç haline gelmiştir. Burayı kırıp üzerinde mumlar kapatmak istedi ama piyasada bir olumlu haber olmadığı sürece burada pek tutunamadı ki yedi Ağustos tarihinde güzel Bitcoin'in yükselmesiyle B N B'de güzel hareketler geldi. Tabi geldikten sonra bir, e, bir kar realizasyonu bekledik. O da güzel bir şekilde geldi ama biraz can, can acıtıcı oldu. Tabi e, kanalın üst trend çizgisi bir destek haline gelir diye bekliyorduk ama destek olmadı. Burayı kırdı. Daha sonra orta trend çizgimizin destek haline gelir diye düşündük. Hatta şurası, burası da kırıldı. Ve son olarak da burada bir destek noktamız vardı. Hatta burada direnç noktamız destek olarak çalışacağını düşündük ama bir bounce geldi saatlikte. Saatlikte bounce geldikten sonra bir üst tablo kırılmaya çalışın. Üst e, saatlikte bir bounce geldi. Saatlikte gelen bounce'tan sonra buradaki e, trend çizgisi kırılmaya çalıştı. Kırılamadı. Tekrar bir geri çekilme. Tabi geri çekilmeden sonra piyasaya gelen bir milyar dolar Tether haberinden sonra artık yükselişimiz tam gaz devam ediyor diyebilirim. Yaklaşık yüzde altılık bir yükseliş. Tabi yükselişin ardından şöyle bir, e, bir karşımıza sıkıntı çıktı. E, kanalın üst direnç çizgisi bir des, direnç haline geldi. Ki bu direnç kırılmaya çalışıldı. Kırılamadı. Daha sonra kanalın orta trend çizgisi bir destek haline geldi. Tabi destek haline geldikten sonra tekrar bir daha şu anda saat saat diye baktığımız zaman tekrar bir daha dönüş dönüş sinyalleri veriyor ama hani R S I'larımız biraz şiştiği için ama şiştiği için hani geri çekilmeler olabilir diyebilirim ama e, hani M A C D'ye bakacak olursak M A C D şu anda aldı. Şöyle bir olası bir geri çekilmeyi hemen söyleyeyim size. T D dokuza baktığımız zaman ne? Hani yeşil dokuz saymış şu anda, tekrar bir daha yeşile dönebilir mi? Dönebilir açıkçası ama hani bir düzeltme gelmesi iyidir şu anda. Tüm kripto para, kripto paralar için. Hemen şöyle R S I Fibonacci'mize de bakalım. Fibonacci seviyelerimize ve diğer geçmiş desteklerimize baktığımız zaman yani burası bir güzel destek olabilir, üç yüz elli seviyesi. Olası bir geri çekilmede çok can acıtıcı, can acıtıcı bir geri çekilmede yaklaşık üç yüz kırk dörde kadar gerileyebilir. Ve, e, şu anda hani Bollinger üst bandını yarmıştı burada görüyorsunuz gibi. Sonra tekrar altında mum kapanışı yaptı saatlikte. Ya önemli bir, ya kötü bir haber gelmediği sürece eğer hani güzel, düzgün bir düzeltme gelirse B N B'de üç yüz kırk beş dolar, yani, e, Bollinger Band, Bollinger Band'ın orta trend çizgisi bir destek haline gelebilir diye söyleyebilirim. Son olarak ise, e, borsalardaki B N B long ve short oranlarına bakacak olursak hemen saatlikte bakalım. Saatlikte şu anda shortçular daha baskın görünüyor. Özellikle Bybit'te B N B shortluyorlar yani açıkçası. Zaten B N B fazla bir borsada hani listelenmemiş görünüyor. Veya onlar buraya koymuş. dört saatlikte bakacak olursak yine shortçular daha baskın. on iki saatliğe bakacak olursak yine totalde yine shortçular küçük bir farkla baskın ve son olarak günlüğe bakacak olursak günlükte de shortçular daha baskın olduğunu söyleyebiliriz. Evet, kısa analizimiz bu kadar. Beni Twitter'dan ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Yüksek kaldıraçtan mutlaka ve mutlaka uzak durun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.